Değerli komşularım, ben Yıldırım Taner Bayram, tıp doktoruyum. on Şubat iki bin yirmi bir Çarşamba akşamı yapılan Soyak Olympiakent Yönetim Kurulu toplantısında oy birliğiyle Yönetim Kurulu Başkanı seçildim. Özellikle görevimin başlarında hedeflerimi anlatmak için sizlerle bu videoyu paylaşıyorum. Yıllardır hayalini kurduğum şeffaf, denetlenebilir, kurumsallaşmış, katılımcı bir yapıya kavuşmak, sitemizi sizlerle birlikte yönetmek için Facebook, Instagram, YouTube hesaplarımızı oluşturduk. Bu sayede sitemizdeki tüm kurullarımızda alınan kararları, sitemizde gerçekleştirilecek sosyal ve sportif faaliyetleri sizlerle paylaşacağız. Denetleme kurulumuzun sosyal medya platformlarımız üzerinden sizlere hitap etmesine olanak sağlanacak olmasını da çok önemsiyorum. Sosyal medya uygulamalarımız sayesinde sizlere daha fazla yakınlaşmayı, sitemizi sizlerle birlikte yönetmeyi, sitemizi hak ettiği şekilde yönetmeyi, komşu sitelere örnek olmayı ve marka değerimizi arttırmayı amaçlıyorum. Bu uygulamalarımız hazırlığı aşamasında hiçbir menfaat gözetmeksizin bizlerle birlikte çalışan sekizinci bölge temsilcimiz Sayın Doğan Şahin'e, sevgili kardeşim Teoman Mat'a ve sitemiz personelleri Erdem, Gökay Beylere çok teşekkür ediyor. Sosyal medya platformlarımızı aktif şekilde kullanmanızı rica ediyorum. Siz değerli komşularıma saygı ve sevgilerimi sunuyorum.